Rockstar Games içerisinde çok fena bir kaos var. Önce G T A altı ertelendi, sonra şirketteki çok önemli çalışanların otuz yedi tanesi işten çıkartıldı. Şirket önünde bu işten çıkarılan çalışanlar ve onları destekleyenler toplanıp sloganlar haykırdı. G T A altının ertelenmesini fırsat bilen diğer oyun stüdyoları gelecek oyunlarının çıkış lansmanlarını yeniden tarihleştirmek adına acil toplantılar ilan etti. Yani şu an ortalık yangın yeri. Hatırlarsanız bir iki yıl önce G T A altının önce karakter detayları, sonra oyun içi bazı dinamik ve mekanik kodları, hikayeyle ilgili bazı bilgiler, bunlar sızdırılmıştı. Sonra da abi fragmanın direkt kendisi sızdırılmıştı. Bu yüzden Rockstar alelacele sabaha karşı bir saatte anında resmi fragmanı kendi kanalı üzerinden yayınladı. Ki hiç unutmam, gecenin köründe böyle zıngır zıngır telefon çalıyor. Bir baktım elli tane cevapsız arama. Lan ne oluyor dedim, açtım, G T A sızdırıldı, kalk fragman yayınlandı diyor herkes. Sonra işte fragmanı izlemiştim. Rockstar'ın paylaşımlarına bakmıştım. Rockstar da şey diyordu işte tweetlerinde ya, sadece bizim kanaldan izleyin lütfen, başka yerden izlemeyin. Ki Rockstar'ı böyle görmeyiz kolay kolay. Bu süreç hukuki tarafa da taşındı tabi. Rockstar içindeki sızıntıların kaynağı ise abi Rockstar'la hiçbir ilişiği olmayan genç yaştaki bir hacker'dı. Ki kendisi için müebbet hapis cezası uygulanmıştı. Yayınlanan ilk fragmanda oyunun iki bin yirmi beş yılı içerisinde çıkış yapacağı söyleniyordu fakat buna ben de dahil kimse inanmıyordu. Çünkü konu Rockstar olduğunda özellikle böyle büyük çaptaki oyunlar abi en az bir ya da iki kere ertelenir. Aradan bir yıl aşkın bir süre geçti ve Rockstar bu sefer temiz bir şekilde oyunun ikinci fragmanını yayınladı. Yayınlanan ikinci fragmanda çok daha fazla detay vardı ve Rockstar fragmanlarında her zaman oyun içi görüntüler kullandığı için bu gördüğümüz her şeyin oyunda canlı ve kanlı karşımıza çıkacağını bildiğimiz için, ki bu şekilde de değil daha da geliştirilmiş olarak, oğlum ya heyecan tavan yaptı. Ama sonunda yeni bir çıkış tarihi vardı, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı. Yani oyun tekrar ertelenmişti ama bu bizim için, yani büyük bir çoğunluk için son ertelenmeydi. Yani evet, oyun yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda kesinlikle çıkacak gözüyle bakan büyük bir kalabalık vardı. Çünkü Rockstar'ın önümüzdeki yıl içerisinde sekiz milyar dolara yakın uçuk bir mali gelir beklentisi var. Tabi bu beklentiye destek olacak remastered veya remake çalışmaları da olacaktır. Mesela en son Red Dead Redemption biri P C'ye portladılar. Orada minik bir cilaladılar. Şimdi Red Dead Redemption ikinin PlayStation beş için altmış F P S değerlerine ulaşacağı bir yenileme bekleniyor. Bully iki ile ilgili söylentiler var. İptal edilen Agent oyununun yeniden canlandırılacağı söyleniyor. Yani stüdyo arka planda farklı şeyler de yapıyor. Ama sekiz milyarın yedi milyardan fazlası G T A altı tarafından bekleniyor. Oyunun tekrar erteleneceğini düşünen kesimse e oğlum verilen çıkış tarihine altı ay kaldı. Hala bir ön sipariş fiyatı yok. Hala üçüncü fragmanı görmedik. Oyunla ilgili hala net detaylar bilmiyoruz gibi kuvvetli nedenlere sahiplerdi ki haksız değil bu insanlar. Hatta direkt haklı da çıktılar. Çünkü dün gece Rockstar resmi olarak oyunu on dokuz iki bin yirmi altıya, yani iki bin yirmi altının son bölümünü ertelediğini açıkladı. Bunun altında da çok tuhaf nedenler var. Rockstar Games içinde sendikalaşmak isteyen bir grup çalışan var ki sayıları hiç az değil. Neredeyse yüz elli iki yüz kişiden fazla bir çalışan bunu istiyor. Çünkü abi sendikalaşmak çalışanlara aslında hak veriyor. Yani onları adaletsizlikten, işte zorbalıktan kurtarıyor diyebilirim. Normalde oyun geliştiricileri çok zor şartlar altında Çalışırlar. Sürekli işten çıkarılma korkuları, riskleri vardır. Hatta bazen haftalarca, aylarca evlerine gidemez, ailelerini göremezler. Çok yoğun geliştirme süreçlerinde yer alan çalışanlar var yani. İş bulmak da kolay değil bu sektörde. Hani böyle zorbalansalar da, fazla mesai yapsalar da, ne bileyim işte ailelerine uzak kalsalar da hani ben çıkıyorum gidiyorum lan diyemiyorlar. Çünkü abi gittiğin zaman yeni iş bulamayabiliyorsun. Hele de böyle Rockstar gibi, ne bileyim Santa Monica gibi koca koca stüdyolarda iş bulmuşsan, ki bu şansı yakalamak çok zor. Boyun eğiyorsun bir yere kadar ezilmeye. Ve bu firmalarda emin olun hiçbir zaman el bebek gül bebek ilerlemez çalışma şartları. Az önce dediğim gibi büyük firmalar zorluk barındırırlar. Ama bu insanların bu zorluklara boyun eğme nedeni sadece şu değil, hani çıkarım bir daha iş bulamam. Ya sadece bu değil. Abi bu adamlar hem profillerini güçlendirmek için hem de daha iyi işler bulmak için ileride C V'lerine büyük işler yazmak zorundalar. Ya düşünsene mesela bir oyun geliştiricisisin. C V'nde Rockstar Games Stüdyosu'nda G T A altının şu başlığındaki geliştirme ekibindeydi ya da işte takım lideriydi gibi bir bölüm yer alıyor. Ya bir yere işe girdiğinde o eski Rockstar çalışanı, eski G T A geliştiricisi geldi diyor insanlar. Aslında büyük bir statü. Bu yüzden yoğun şartlar altında çalışan insanlar da bir yere kadar diş sıkmak ister istemez ama bunlar da insan oğlum yani bir yerde. Taş bir yerde çatlıyor o yüzden. Rockstar Games içindeki çalışanlarsa kurtuluşu sendikalaşma altında bulacaklarına inandılar. Geliştirici ekip abi sendikalaşmayı bu yoğun mesailerden kurtulmak, işte fazla mesaiye kalırlarsa para kazanmak, ek ücret almak ki bunu da istiyorlarsa yapmak, psikolojilerini bozacak zorbalıklardan kurtulmak. Bunun için istediler ve bunları görüşmek için bir Discord grubu açtılar. Bu grup içinde iş hayatı süreçlerinde yaşadıklarını, şu ana kadar oyun üzerinde ilerleme kat ettikleri aşamaları ve sendika süreciyle ilgili fikir alışverişlerini konuştular. Rockstar yöneticileri ise bu olayı öğrendiği an abi çalışanlarını, yani bu sendika isteyenleri bilgi sızdırdılar. Yani oyunla ilgili her şeyi dışarı aktardılar başlığı altında iftiraya tabi tuttu ve bunların önemli bir kısmını kovdu. Dediğim gibi iki yüz civarı çalışan sendikalaşma projesini desteklese de Rockstar burada gözdağı vermek istedi ve çoğunluğu korkutmak adına bunlardan otuz yedi tanesini kovdu. Ki kovulanlar öyle basit insanlar değiller ha. Hatta biz bu kovulan otuz yedi kişinin büyük bir çoğunluğuna Rockstar Rockstar yapan insanların önemli bir kısmı da diyebiliriz. İçlerinde sanatçısı var, takım lideri var, tasarımcısı var, programcıları var. Ciddi anlamda çok önemli insanlar var. Şimdi Rockstar adaletli davranacak olsaydı bu noktada sendikalaşmak isteyen herkesi, sızıntıyla suçladığı herkesi kovmak zorundaydı değil mi? Normalde öyle ama yemiyor. Oğlum çünkü kovulan otuz yedi kişinin tümüyle beraber kovulmayan insanlar da Rockstar North'un içindeki geliştiriciler. Ki Rockstar North Rockstar'ın en önemli alt stüdyosu. Hatta G T A altının ve diğer Rockstar oyunlarının yüzde yetmişi bu stüdyo içinde geliştiriliyor diyebilirim. E tabiri caizse aslında bu adamlar oyunu bu raddeye getiren adamlar oluyorlar. Hatta bu kovulan insanlar sadece G T A altı üzerinde değil, Rockstar'da yıllarca çalışmış ve şirkete bu kimliğini kazandırmış önemli kişilerden oluşuyor. Yani bu kovulan otuz yedi kişilik rakam iki yüze çıksa ne Rockstar kalır ne de bir G T A altı ortada. Yani her şey sıfırdan en baştan başlamaları gerekirdi. Çünkü içeriye tekrar Rockstar kalitesine uygun, R D R'yi R D R yapan, G T A'ları G T A yapan statüde geliştiriciler, sanatçılar, takım liderleri, programcılar ve Rockstar'ın kimliğini yıllar boyunca bilmiş insanlar bulman gerekiyor ama bu çok ama çok zor. E zaten geldik iki bin yirmi altıya neredeyse. Bir ay sonra iki bin yirmi altı zaman su gibi geçiyor. E oyunu tekrar ertelemeyeceksen de max bir sene sonra çıkarmak zorundasın. Yani bir sene gibi çok az bir süren var. Ne ara doğru kadroyu tekrar kuracaksın, onları ne ara birbiriyle entegre edeceksin, iş ortamı oluşturacaksın. Ne ara herkesi tüm gücüyle çalışmaya iteceksin. Yani bu imkansız. İmkanlı fakat kısa sürede imkansız ama senin kısa bir süreye ihtiyacın var bunu yapman için. Bir sene sonra oyunun çıkması lazım. O yüzden Rockstar ne yapıyor? Tüm çalışanları atmak yerine gözdağı vermek için önem taşıyan otuz yedi insanı günah keçisi olarak ilan ediyor ve kovuyor. Ve şu an şirket içinde moraller yerlerdeymiş. Yani Rockstar'ın gözdağı verme taktiği bir noktada işe yarasa da dezavantajını da beraberinde getirdi. Ve içeride huzurdan, mutlu yapıdan çok uzak bir hava hakim. Rockstar bu sendikalaşma işine niye karşı derseniz de abi, Amerikan şirketleri, özellikle oyun geliştiren stüdyolar sendika işini sevmezler. Çünkü sendika işçiye kazandırır. Yani stüdyo işçi istemediği takdirde ne bir ek mesai yazabilir, ne zorbalık yapabilir, ne baskı kurabilir. Sendika işçiyi koruyacak çünkü. Rockstar ve bu gibi büyük firmalarsa, özellikle Amerika çıkışlı olanlar sendikalaşmasını istemezler işçilerin, bunu desteklemezler. Çünkü onlara fazla mesai verecekler, onları ailelerinden uzak tutacaklar, gerekirse onları zorbalayacaklar ve bu oyunlar yatırımcıların istediği gibi kısa sürede çıkacaklar ve bu yüzden hatalı çıkacaklar. Sonra firmalar tekrar çalışanların tepesine binecek, sanki kendi suçu yokmuş, onları böyle hadi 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 diye baskılamamış gibi. Hatalı çıkartmışsınız, düzeltin lan şu oyunu diye bir de onlar da kusur bulacaklar. Ya sendikalaştıklarında yap bakayım yiyorsa. Abi yılın beklenen ayı geldi ve İtopya'da süper Kasım indirimleri başladı. Sistemden donanıma, oyundan hobi ürünlerine ve daha birçok şeye patron çıldırdı dedirten fiyat etiketleriyle büyük indirimlerle sahip olabilirsiniz. Şöyle bir güzellik var. Peşin fiyatına Axess'e beş, Maksimum'a dört, Ziraat Bank karta ve bonus karta üç taksitle alışveriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca çok tatlı bir O E M paketimiz var. Gigabyte'ın GeForce R T X beş bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartı ile güçlenen sistem oyunlarda acayip akıcı bir deneyim yaşamanızı sağlayacak. Ayrıca ekran kartı D L S S dördü destekliyor. Bu sayede normal değerlerden iki üç kat fazla F P S almanız sağlanıyor ve görüntü kalitesinde hiçbir kayıp yaşamıyorsunuz. Sistem bu sayede bin seksen pikselin ötesinde iki K ve üstü deneyimlerde de kaliteli ve akıcı bir deneyim yaşatıyor. Ekran kartını Intel'in i yedi on iki bin yedi yüz K F işlemcisi destekliyor. İşlemci on iki çekirdek ve yirmi iş parçacığına sahip. Gigabyte'ın H altı yüz on M H V iki model anakartı ise tüm sistemi bir arada tutuyor. İşlemciyi soğutma görevini ise Evercool'un yüz yirmi milimetre kule tipi hava soğutucusu üstleniyor. Lexar'dan on altı gigabayt D D R altı RAM ve Kingston'dan bir terabayt N V üç yüksek hızlı M iki S S D kaliteye kalite katıyor. Tüm sistem Phazon'un F altı model kasası içerisinde toplanıyor ve altı yüz elli volt seksen plus bronz güç kaynağı O E M paketimize güç veriyor. Bu O E M paketi ve çok daha fazlası itopya nokta com'da süper Kasım fiyatlarında sizleri bekliyor. İster mağazaya gelip alabilirsiniz, isterseniz de internet sitesi üzerinden evinizde sipariş verebilirsiniz. G T A altının akıbeti ne olacak? Oyun tekrar ertelenecek mi? Kovulan insanlar tekrar işine kavuşabilir mi? Ve en önemlisi ortada gerçekten sızdırılan bilgiler ya da herhangi bir sızıntı var mı? Ortada hiçbir sızıntı yok. Yani bu kovulan arkadaşlar Rockstar'ın tabir ettiği gibi hiçbir yere ne bir bilgi ne oyunla ilgili bir detay sızdırmadılar abi. Rockstar burada kendini aklamak için ortaya saçma sapan bir iddia atsa da bu adamlar lokal bir Discord grubu içinde tamamen meslektaşlarıyla beraber dışarıya hiçbir sızıntı aktarmadan konuştular. Ve konuşulanlar oyunla ilgili değildi. Yaptıkları iş süreciyle ilgiliydi ve sendikalaşma ana konularıydı. Şu anki yeni çıkış tarihi yani on dokuz Kasım iki bin yirmi altı müthiş bir çıkış tarihi. Çünkü tatil zamanına denk geliyor ve bu sayede çok daha fazla insan müsait oluyor. Oyun çok daha fazla satış yapabilir. Hatta beklediği mali gelir tablosu Rockstar'a en yakın tutan lansman tarihi olabilir bu. Ha şey söyleyenler var ki haklılar. Abi Kasım'da çıkarsa The Game Awards'a aday olamayacak oyun. Çünkü oraya en son Ekim sonuna kadar çıkmış oyunlar aday olabiliyor. Yani Kasım'da zaten adaylıklar falan açıklanıyor. Ama şuna eminim abi, Cifkefli var ya o reklam adam, hani T G A'in sunucusu. G T A altı iki bin yirmi yediye bir gün kala çıksın, o adam yine o oyunu oraya aday yapar. O konuda içiniz rahat olsun. Yani yüzde yüz aday olur G T A altı oradaki ödülü de alacaktır. Ama oyun tekrar ertelenebilir. Çünkü şirket içindeki durum bir kez daha ertelenme ihtimalini doğuruyor. İçeride iyi bir hava olmak zorunda ki geliştirme süreci iyi ilerlesin. Oyun hatası, sorunsuz, tutkulu bir iş verimi sonucu güzelce çıkış yapsın. İşte bunu oluşturmak, güzel havayı tekrar şirkete yaymak, yani bu çok zaman isteyen bir süreç. E bir de şimdi kovulmuş ve hakkını arayan çok önemli otuz yedi kişi var. Onları şirkete geri alacak olsan sendikalaşma işlerini kabul etmek zorundasın. E bunu kabul edersen arka planda bunu destekleyen iki yüz kişi daha var. E ama bu sefer oyunun geliştirme süreci yavaşlayacak çünkü sen bunlara ek mesai yazamayacaksın. E hadi diyelim ki anlaşamadın, sendikalaşmayı istemiyorsun ve bu adamları işe geri almayacaksın. Bu sefer de çok uzun süren davalar yaşanacak. Bu kovulan ekip ve Rockstar arasında gerçekten çatışmalar olacak. E bu sonuçta işlerini geri kazanacaklarını çok sanmam ama tazminatlarını fazlasıyla alacaklardır. Rockstar'ın da onların yerini doldurması için yine kaliteli bir zamana ihtiyacı olacaktır. Bu da bence oyunun iki bin yirmi yedinin ortalarına kadar sarkması, yani tekrar ertelenmesi adına büyük bir nedene dönüşüyor. Yani oyun bir daha ertelenebilir, evet. Ha ben geç olsun güç olmasın kafasındayım abi. Oyun sağlam çıksın. Gerekirse iki bin yirmi sekize doğru çıksın ama cidden sağlam çıksın. Yani ortada on beş yıla yakın bir bekleyiş var oğlum. Bu bekleyiş hüsranla sonuçlanacaksa yani geç çıksın, adam gibi çıksın. Hep beraber böyle tatlı tatlı yiyelim, bitirelim. Desmini vermek istemeyen böyle kalabalık bir Rockstar çalışan grubu oyunla ilgili hoş şeyler söylemiyorlar. Oynanışın şu an berbat durumda olduğu ve bunun toparlanması için çok fazla zamana ihtiyaç duyulduğu söylentileri var. Ya oyun zaten şu an muazzam bir oynanışa sahip olamaz, o ayrı konu da. Çünkü daha geliştirilmeye devam ediyor. İlla ki hatalar, eksiklikler var. Bir de abi Rockstar dediğimiz firma yaptığı her işte sadece kendi kimliğini değil, koskoca oyun sektörünü ileriye taşıyan, sektör level atlatan, ne bileyim yani belki de en güçlü oyun türlerine yepyeni dinamikler, mekanikler, yapı taşları ekleyen, yani bayrağı alıp final çizgisine dikip alın size yeni bir başlangıç noktası diyen devasa bir stüdyo. Ha, bu Rockstar'ı yıkılmaz yapar mı? Hayır ya, herkes patlayabilir. Zamanında E A de böyleydi. Zamanında Ubisoft da rakipsizdi. Zamanında Atari vardı bak, hani G T A'ların yanına yanaşamadı. Driver oyunlarını yapıyorlardı ki şov yapıyorlardı.
Da Rockstar böyle kemiriyordu tırnaklarını onlara bakarken. Öyle bir firmaydı Atari. O zamanın Rockstar'ıydı. Ama bak kimisi yok oldu, kimisi müzelik eşya oldu, kimisi yerlerde sürünüyor. Rockstar da sonsuza kadar gökdelenin tepesinde kahve yudumlayacak olmayabilir. Belki de G T A altı onların yıkılıp sağlam hasar yiyeceği bir projedir yani, bilmiyoruz. Ama benim hislerimi soracak olursanız abi Rockstar bence burada hata yapmayacaktır. Yaşanan tüm bu sorunlar, tüm bu olaylar belki de bir P R'dır. İhtiyacı var mı? Hayır. Ama bazen hiç beklemediğimiz insanlardan hiç beklemediğimiz tuhaf davranışlar görürüz ve bunun altında ciddiyet bile yoktur. Her şey bir reklamdır. Rockstar daha düne kadar lütfen sadece bizim kanaldan izleyin, başka kanallardan izlemeyin diye ilk fragmanını pazarlıyordu yani. Bunu niye yapmasın ki? Ama iş gerçekten ciddiyse, durum buysa Rockstar yine bunun altından kalkacaktır bence. Yani Rockstar G T A altı ile karşımıza çıktığında yine hepimizin ağızlarının suyu akacak. Ulan adamlar ne yapmış be? Of filan dedirtecek bize. Kafayı yedirtecek bizlere. Yepyeni detaylarla karşılaşacağız. Ulan böyle oyun mu yapılır lan diyeceğiz. Belki de birçok firma o adamlar bunu bunu yapmış, biz bak bu birçok şeyi yanlış yapıyormuşuz diyecek. Benim inancım bu yönde. Bir de başta söylediğim üzere çıkış tarihini bazılarının böyle sadece yıl olarak, bazılarının ise net tarih olarak bildiğimiz birçok oyun için yeni çıkış tarihleri göreceğiz. Çünkü bu erteleme kararı sonrası tüm büyük stüdyolar sadece lokal olarak değil, birbirleri arasında dahi çıkış tarihleri adına yeni toplantılar yapmışlar. Ve bu konuda yeni kararlar alacak birçok stüdyo varmış. O yüzden showcase'ler, T G A veya diğer büyük etkinliklerde ya da kişisel resmi sayfalarında birçok oyun için birçok yeni çıkış tarihi görebiliriz. Durum bundan ibaret. Bakalım G T A altının kaderi ne olacak?